Evet arkadaşlar, bu da Kaçar mı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Galatasaray Başakşehir maçını izleyeceğiz. İnşallah bol gollü.
Nasıl başladı?
Çok güzel bir maç.
Topa vurmadı, sizinkiler hücum gitti.
Evet. <laughs> Yunus, sence bu maç kaç kaç biter dayı? Bir skor tahmini alalım Yunus'tan, bir Fenerli'den.
Bilmiyorum ya. Herhalde 3-1 yener gibi geliyor Galatasaray bana, açık konuşuyorum.
Açık konuş.
3-1 yener gibi geliyor. Sürpriz de olabilir. Neden olmasın?
Zorlu bir maç. Saha kötü, zemin kötü.
Aynen.
O yüzden ben de bir 3-1'lik skor bekliyorum.
Ama bu sahanın kötü olması bence Galatasaray'ın lehine gelir abi, biliyor musun? Öyle bir ballı takım.
Aleyhine de gelebilir. Hataya açık bir saha. Ama inşallah iyi oynayan kazanır diyorum. Yani Galatasaray. Ben de 3-1 diyorum. İnşallah 3-1 biter. O zaman videomuza geçelim arkadaşlar. Geçmeden önce de abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. 3000 abone için son.
Abone olmayanlar ne yapıyoruz Aykut?
Ananı satayım, gol dedim ya. 3000 abone için lütfen arkadaşlar bize destek çıkın. Zaten ücretsiz bir şey. Kendinize iyi bakın. Maçta görüşmek üzere.
Çok bir şey kalmadı ya 3000. Acaba bu videoda olur muyuz?
Aynen arkadaşlar. Oluruz oluruz. Galatasaray sayesinde oluruz. Ananı satayım be. Gol giriyordu o. Gol giriyordu. Ne aldı şimdi orada? Ne vardı orada şimdi hoca durdurdu?
Görmedim ben.
Mertens'ten kornerden bir gol geliyordu. Artık işi şeye döktüler ha. Uf, gidiyordu ha.
Ama Barış'ın yaptığı faul işte.
Tamam, Barış'ın yaptığı failmiş.
Baksana kaleci işi yaptı.
Görmedim ama tamam fail, tamam fail.
Abi böyle bir forvet yok ya.
Ya vurma ya orada. Ya vurma orada ya.
Ya yemin ederim şu Osimhen var ya, harbi diyorum tek başına bir ordu. Yemin ederim ki tam bir ordu ya.
Abi adamın arkasında gözü var da Yunus orada da vurma baba ya. Yani vururken tamam mı? Kötü vuracağım belliydi ha bak. Burun vurmuşsun.
Abi şu çok güzeldi hani Yunus'un çektiği. Hayır Yunus neye itiraz ediyor ben onu anlamadım. Böyle yapıyor bir de.
Ananı satayım.
İşte kaleci. İşte kaleci.
Lan gol dedim ya.
Lan 10 numara
Abi 10 numara mal.
Yıldız kurtardı. Ciddi söylüyorum. Her kalecinin yapabileceği şey hani bir şey değil bu.
Ananı satayım.
Kaleci bu maça bence damga vuracak.
Çok da büyük konuşmamak lazım. Sanki atak var anasını satayım adam akıllı. Kadar mücadele eden bir adam yok şu an sahada. Aferin oğlum Barış.
Ya senin ben yapacağın işe sokayım ya.
Barış! Süper gol Barış'tı hadi. Çok bekledik bu golü.
Bak bu gol kaleciye yazar. Bak ciddi söylüyorum kaleciye yazar. Abi gerek yoktu o paslara.
Osimhen'den mükemmel ara pası.
At gitsin ileriye ya. At gitsin.
Osimhen'den inanılmaz pas. Barış. Zımba gibi ayağı var ama ha.
Beleşten gol yedin. Beleşten gol yedin.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Var ya, yemin ediyorum Osimhen gol atmasa bile bir asisti var. Adam iyi ya abi.
Ya
Siktirsin amına koyayım.
ya adam iyi ya, adam iyi ya.
Kötü mü abi?
İyiyse alın o zaman bonservisini.
Terbiyesizlik yapma. Ahmet Çalık. Ahmet Çalık'ı da anıyoruz.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun.
Ya gerek yoktu. At gitsin yani. Saçma sapan pas yapıyorsun ya. Yapamıyorsun da.
Ya yapsaydı mesela.
Lan ne ya, yapsaydı ne yapacak?
Özür özür özür.
Orta sahaya mı geçecekti?
Tamam, özür özür. Ya süper gol.
Marifet mi olur daha bu?
Tam süper gol. Golümüzü öp. Golümüzü öp. Osimhen'e bak. Osimhen'e bak. Gördün. Tek zing. Bak. Zing.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Şu golü ciddi söylüyorum.
Bak gördün mü bak. Zing.
Osimhen şey yaptı. Nedeni soracak olsan adam tek da o zaten her şey değil yani.
Tekte tekte. Her şey.
Adam açıyı bile ayarlamış. Bak pozisyon gelmeden açıyı ayarlamış.
Osimhen orada topu Barış'a atarken demiş ki ne, şu topu kontrol edersen senin kadar şey bir adam yok demiş.
Barış'a al da vur demiş.
Barış da direkt vurmuş bak. Pası atarken bunlar çok önemli arkadaşlar.
Oğlum maçın başından beri yaptığını görmedim ya.
Ciddi söylüyorum. İnanılmaz 40 dakikadır mücadele ediyor. Harika. Sanırsınız defansif orta saha gibi, Torreira gibi mükemmel her yere koşuyor ya. Süper. Evet arkadaşlar, ikinci yarıya beraber sizlerle <laughs> Evet arkadaşlar. İlk yarı 1-0 bitti. İkinci yarı inşallah daha güzel, bol pozisyonlu, bol gollü, bol kavgalı, süper bir ikinci yarı olur.
İnsanlara kötü örnek olmaya utanmıyor musun lan?
Alakası yok. Ben futbol istiyorum. Kavga istemiyorum ama olursa yok demem.
Ve Galatasaray'ın isteyeceği şeyleri istiyorsun. Ben seni anlıyorum. Ama
Ya Yunus sen de istiyorsun bunu. Galatasaray'dan iki.
ben iyi bir futbol, adaletli bir futbol, hakemin olaya yani maça damga vurmaması temenni ediyorum.
Adalet.
Ama
Adalet istiyoruz ya. <laughs> Öyle.
hadi ben çıktım <laughs> sen niye çıkıyorsun?
Allah'ım ya Osimhen ya. Ya.
Alın bu da örneği. Daha bir dakika geçmemiş ikinci yarının açılışına. Bir dakika geçmemiş.
Ya Osimhen ya. Yalandan şey yapayım amına koyayım.
Ya bir siktir git sanki bana
Zor, zor, zor pozisyondu lan.
yani ya bunu yapabildiğine bile dua edin yani, ayıp olur.
Atamayacağını ayıktım ha. Ben de şaşırıyorum. Bir gün bağları kopacak diye çok korkuyorum bu adamın. İnanılmaz bir bacağı var ya.
Bonservis aldıktan sonra sıkıntı olur aslında.
Ya Allah inşallah öyle bir şey göstermez.
Ha, bonservis demişken arkadaşlar kusura bakmayın ama buna değinmek istiyorum. Galatasaray'da şöyle haberler çıkmış.
<laughs> Amına. Yarayı yedik ya. Şurada maç konuşuyoruz dayı. Maç konuşuyoruz ya.
Bir dakika, onu bugün konuşacağız. Ne zaman konuşacağız?
Ya maç konuşuyoruz abi. Ya sikerim öyle şey yaptım.
Araştırılsın. Osimhen'i bunlar alırlarsa nereden aldığını az çok anlayacaksınız. Arkadaşlar bilet satıyor. Milletin malına parasına çöken bir Galatasaraylı var.
Onu yapanların da bak
Galatasaray var. Ha, cidden araştırılsın. Ben Fenerbahçeli olarak söylemiyorum. Futbola adalet getirmek istiyorsan ilk başta Galatasaray'dan başlamak zorundasın sen.
zorundasın.
Neyse ben daha fazla bir şey söylemek istemiyorum ya.
Ya tamam kardeşim, biz de öyle şeyler konuyoruz. Ciddi söylüyorum. Onu yapanlar karaktersiz insanlar diyeceğim.
Karaktersiz hem de nasıl karaktersiz?
Ya Çok yanlış bir şey, ciddi söylüyorum. Bunun için de bir yaptırım yapılacaksa yapılsın ama böyle şeyler kesinlikle yapılsın.
Abi çünkü niye biliyor musun? Orada ben izlediğimde yani insanlar emek vermiş.
Ben kardeşim taraftarcı bir insanım. Taraftarcı bir insanım. Taraftarların hakkını kimse elinden alamaz.
Yani adam parasını vermiş, zamanını vermiş, işinden gücünden kalkmış gelmiş, sen gidip bu adamın kombinesine, biletine çöküyorsun.
Anladın mı? He.
Ali Koç için de söylüyorum bunu. O bir tane tribün liderinin nasıl şeyini yaptığını biliyoruz ama Galatasaray'da da neyin olduğunu biliyoruz. Yani cidden şu an futbolda
Ya bunu yapanlar yanlış yapıyor.
yani yargılanması gerekiyor.
Yanlışından dönün kardeşim.
Bu böyle bir futbol istemiyoruz biz.
Bak bir şey söyleyeyim mi? Çok kısa. Konuyu da kapatayım ben. Bir kulübü kulüp yapan şey taraftarıdır.
Tabii doğrudur ama bir de mesela.
Bu sözün üstüne de abone olmayan insanlara da kınıyorum.
Dışarıdan
Davinson adamı al.
topu alacak ya 2 saat gidecek. Gol!
Avradını satayım Davinson ya.
1-1 oluyor.
Ya şu adamı tut abi ya.
Gel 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 gel. 1-1 oluyor.
<laughs> Ya amına koyayım böyle hayvanımsı sevindin ya. Aynı benim gibi sevindin ha. Yani orada Davinson'u gördün. Ah.
<laughs> Benim canımı sıkma vallahi bak patlatırım yüzünü ha.
Bak şu adamı, Davinson şu adamın önüne geçemedin abi. Bak ciddi söylüyorum. İki maçtır hata yapıyorsun. Tamam şu golde tamamıyla hatan yok. Ama şurada bir adamı kovala ya.
İlk yarıda yapamadığı oyunu çok güzel ama gerizekalı topu da 2 saat kontrol edip bitti yani, öldü.
Ama çok iyi pas attı ha. Demek ki bak şurada Davinson'a baksana. Kendine çok emin ya.
Davinson atamayacağını düşündüğü için yavaşladı bence.
O pası beklemiyordur Davinson.
Aynen. Aynen. Bu da onu çöp yapar.
Beklemiyorsan böyle geçirirler yani. Ciddi söylüyorum artık Galatasaray'ın formunda çok büyük bir düşüş var. Gözle görülür bir düşüş var. Bak eski Galatasaray yok.
Var. Bence Okan Buruk'la alakalı bir şey bu. Çünkü o böyle oyun istiyor.
Maç temposuyla alakalı.
Ciddi söylüyorum. Maçın temposunu Galatasaray arttırabilir.
Ha ya yine.
Ama arttırmak istemiyor.
Barış! Barış bu adam harika bir şey. Helal olsun Yunus'a. Helal olsun Barış'a. Hak etti bunlar buraya gelmeyi. Hak ediyor.
Abi bu nasıl şey ya?
Hiç beklemiyordum o golü ya. Yemin ediyorum o golü beklemiyordum ya. Şu taraftara bak, helal olsun.
Ben anlamadım. Barış nasıl attı ya onu? Nasıl bir açı aldı o?
İnanılmaz dar açıdan attı golü. Süper bir gol. Kalecinin bir tık hatası olabilir ama bu golü kötüleştireceğimiz anlamına gelmiyor vallahi. Güzel gol bence.
Ama orada aynen. Burada Osimhen'in eline de çarptı yani. Bunun net vermesi lazım, iptal etmesi lazım.
Osimhen'in eline çarpıyor, yalan yok. Ama şöyle bir şey var. Yakın mesafe kuralı var bak. İşliyor mu işlemiyor mu?
Ya bir siktir git yani. Orada yakın mesafem. Orta sahada yapıyor neredeyse bunu ya.
Hayır, yakın mesafe olabilir.
Yakında değil yani, dip dibe değiller ha.
He.
ETT değmiyor.
Hakem golü vermezse de bir şey diyemeyiz.
Yani net vermemesi lazım. Vermesi lazım diye bir şey yok. Açık değil yani.
Ama kardeşim şimdi şöyle ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Tartışmaya kapalı. Bu golü vermemesi gerekiyor.
Ben bu TFF'yi de kınıyorum. Kardeşim her zaman 50 tane kural katmayın ya. Kuralı falan bilmediğimiz için yani. Aslında kuralı bence hakemler de bilmiyor amına koyayım. Her maç değişiyor o kural.
Eğer ki o varsa defteri kitabı açıp okumuyorlarsa ben de bir şey bilmiyorum.
Tabii canım.
Tek sıkıntım var ne?
Ha, golü verdi valla. Demek ki yakın mesafe kuralı varmış.
Allah belanızı versin ya. Yeter be. Vallahi yeter. Lan bıktım artık be.
Ama çok garip bir gol yani. Vermese bir şey diyemezdik büyük ihtimal.
İçeriye at.
Allah Torreira.
Oo, 90 direğine patladı lan.
Amına koyayım yani. O gol olsaydı
Bence Torreira kaleyle karıştırdı.
haftanın golüydü amına ya. İnsan haftanın golünü kendi kalesine atmaz ya.
Oğlum bir de fazla <laughs> attı, yemin ederim bak. Top böyle böyle gitti. <laughs> İstese yapamaz vallahi.
Ciddi söylüyorum, bu hafta şu golden daha güzel bir gol olamazdı. Lan adam kafayla atıyor. Oradan ayakla ataman ha.
Ay, ama yani cidden güzel vurdu, ben anlamadım.
Abi Torreira şöyle yapıyor. Zink ediyor top orada amına koyayım. Yunus atar o golü. Amına koyayım ya. O pası atarken ne için attın?
Şimdi Osimhen şu topu Avrupa'da hiçbir <laughs> zaman görmedi.
He ben onu diyeceğim.
Atar arkaya geri döner, ortaya çeker ya da yerden verir.
Yunus topu veriyor ya. Hadi bana bu kadar.
<laughs> Eyvallah, görüşürüz.
Geri alma da yok bak. Orada geri almaya gel abi.
<laughs> Ya bu top böyle bir şey değil ya.
Yani o pası attın ya lan şey de amanım lan yarrak gibi pas attım bir yardım edeyim.
Zaten amaç o.
Anladın mı?
Topu oradan çıkarmak.
Ya Torreira senin Allah belanı verme, harbi söylüyorum.
<laughs> Fazla vermiş abi de.
He.
<laughs>
Sana bir şey söyleyeyim mi? O gol olsa Torreira sevinirdi ha. <laughs> Nasıl attın lan? Kusura bakmayın ama mükemmel gol yani. Wow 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 ya Torreira ya harika.
Ay, keşke gol olsa. El ayakları senin vallahi.
Bu golü var ya Devrim Özkan bile sevinirdi biliyor musun?
<laughs>
Lan Torreira ne gol ya. Fark etmez bu golü kime attın. Kendi kalede olsa güzel gol yani.
He.
Ben bile sevinecektim o derece Allah'ıma. Maç bitti.
Sanki Abdülkerim'in eline de çarptı gibi geldi de.
La yapma Yunus. Yani bir şeyi arama yani.
Ararım baba.
Yani Torreira'ya bak ya. Torreira bu maçta yendik. Ama Torreira o top nasıl gol olmaz diye üzülmüyor, sana bir şey bilmiyorum bak.
Sen gel bir de bana.
<laughs> Vallahi arkadaşlar şaka maka zorlu bir maçtı. Galatasaray'dan beklemediğim derecede kötü oynadı.
Çöküş çöküş. Vallahi.
Ciddi söylüyorum artık bizde sanki Okan Buruk'un oyuncuların kulağını falan çekmesi lazım bence.
Rahat.
Ya da Okan Buruk <laughs> ben aynısını söyleyecektim valla.
Bence Osimhen'in Okan Buruk'un kulağını <laughs> çekmesi lazım vallahi.
Osimhen'in ya da Okan Buruk'un kulağını çekmesi lazım. Tek başına mücadele etti. He, diğer topçularımız da oynadı birkaç kişi ama bence takım Galatasaray gibi oynamadı.
Var mı dayı sen eklemek isteyeceğin bir şey?
Yok ama ben bu Galatasaray'ın ikinci golünde cidden hala bak açık açık söylüyorum. El var diyorum. Ben bunu itiraz etmek zorundayım çünkü yani net bir şekilde el var abi. Bunu kimse bir şey söyleyemez. Bu tartışmaya açık bir şeydir bu. Yani ne olursa olsun yani hakkını araması gerekiyor rakip takımlar.
Aynen, tartışmaya açık.
Fenerbahçe'nin, Beşiktaş'ın, Trabzon'da dahil olmak üzere hani hakikaten araması gerekiyor. Şu bence gol olmayabilir. Belki de olabilir. Doğru söylüyorsun ama yani bildiğim kadarıyla, gördüğüm kadarıyla gol değil.
Aynen. Çok tartışmaya açık bir pozisyon. Yani yalan söyleyeyim.
Çok acayip açık yani. Buna kimse bir şey söyleyemez.
Ben bir Galatasaraylı olarak ben bile eline çarptı dese hiç itiraz etmeyecektim. Golü iptal etse.
Yani mesela onu 1-1 bitecekti. Bu sefer ne olacaktı biliyor musun?
Evet.
Hani puan farkı belki daha da azalabilirdi. Ne olursa olsun şey yapmayabilirdi. Neyse daha fazla ekleyeceğim bir şey yok. Ben kazandılar helal olsun ama Galatasaray'dan gözle görülür dediğin gibi büyük bir çöküş var. Yani bu en daha fitilini yeni atmış gibi var.
Var. Hadi bu hafta sahaya şey yapak, sahaya laf vurar ama haftaya da böyle oynarsa Galatasaray kusura bakmasın yani.
Affetmezler. Cidden.
Aynen öyle. Var mı eklemek istediğin şey?
Yani kendinize iyi bakın. Lütfen abone olun yeter.
Arkadaşlar Allah'a emanet olun.
Başka bir şey istemiyorum ben.
Abone ve like atarsanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun.
Kendinize dikkat edin.